Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 13 Aralık 2024 Cuma. Görüldüğü üzere saatler 23.30 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Borsa İstanbul'da Aralık ayının ikinci haftası geride kaldı. CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi CVKMD bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST 100'le başlayalım, ardından da CVKMD ile devam edelim. BIST 100 endeksi bugünü kısmi pozitif geçti. Neredeyse gün boyu negatifti aslında. Ancak saat 17'den sonra gelen alımla endeksi yukarı aldılar. 10.125 puandan günü ve haftayı kapattı. Günlük bazdaki artışı %0.66 oldu. Bu artışa rağmen son 5 işlem günündeki kayıp %0.49 olarak gerçekleşti. Bugünkü prim haftalık bazdaki kaybın bir kısmını silse de tamamını silemedi. Geçtiğimiz haftayı da 10.000 puan üzerinde kapatmıştı malumunuz olduğu üzere BIST 100 endeksi. Bugün de kapanışla yukarıya almaları sayesinde 10.000 puan üzerinde kapanış gelmiş oldu. Ve 2 hafta üst üste uzun süre sonra 10.000 puan üzerinde kapanış gelmiş oldu BIST 100 endeksinde. CVK Maden hissesi CVKMD'de yine BIST 100'de olduğu gibi gün boyu neredeyse negatifti. Ardından saat 17'den sonra tıpkı BIST 100'de olduğu gibi CVKMD tahtası da yeşile döndü ve günü 282,5 liradan kapattı. Günlük bazdaki artış %0.27 oldu. Ancak tıpkı BIST 100'de olduğu gibi bu artış haftalık bazdaki kayıpları silemedi. Son 5 işlem gününü %2,16'lık kayıpla kapattığını görüyoruz tahtanın. Hissede bugün için görülen en düşük rakam 278 lira 25 kuruş ve bugün için görülen en yüksek rakam da 285 lira 25 kuruş olarak gerçekleşti. Hacmine baktığımızda 337.400 lot hacim yaptığını görmekteyiz. Bunun da TL karşılığı 94 milyon 850 bin lira olarak gerçekleşmiş durumda. 100 milyon TL'nin altına düşmüş hacim rakamı. Daha önce çok daha ciddi seviyede hacimler görmüştük CVKMD tahtasında bilindiği üzere. Bugün hacminin kısmi düşük olduğunu söyleyebiliriz.
CVK Maden'in bir de kapına geçelim. Bugün için gelen yeni bir kap bildirimi yoktu ben video başlarken ama bir de birlikte göz atalım. CVK Maden İşletmelerinin kamu aydınlatma platformu yani kap sayfasına girdiğimizde son bir hafta diyelim tüm bildirimler ve getir dediğimizde görüldüğü üzere son kapının dün değil ondan önceki gün geldiğini görüyoruz. MAPEG ihalesinde alınan yeni ruhsat sahasının devir alma işlemleri hakkında gönderilen bir güncelleme kap bildirimi. Bugün için ise gelen yeni bir kap olmadığını ifade edelim ve AKD'sine geçelim. Hisseyi kim aldı, kim sattı bugün ona değinelim. 13 Aralık 2024 Cuma günü CVKMD tahtasında alım tarafında ilk sırada Bank of America'yı görüyoruz. Bugün pek çok tahtada onlarca hissede olduğu gibi yine burada da öğleden önce daha düşük seviyelerden satan Bank of America öğleden sonra kapanışa yakın daha yüksek seviyelerden alım yaptığını görüyoruz. Bugün 60.000 lot almış. Bu lotları 281,5 lira ortalamayla almış. Öğleden önce sattığı 13.580 lotu ise 281 lira 15 kuruş ortalamayla sattığını görmekteyiz. Yani bu 13.580 lot için lot başına takribi 40 kuruş gibi bir rakamda terste kalmış görünüyor. Bununla birlikte gün sonu maliyetine baktığımızda 281 lira 65 kuruş olduğunu görüyoruz. Yani gün sonunda yine de pozitifte kalmayı başarmış BOFA. Zira hisse günü 282,5 lirayla kapattı. AKD'ye dönecek olur isek 46.422 lot gün sonu itibariyle net aldığı rakam Bank of America'nın CVKMD tahtasından ve maliyeti de 281 lira 65 kuruş olmuş bugün için. Onu Yapı Kredi takip ediyor. 23.398 lot almış. 280 lira 82 kuruş maliyetle. QNB üzerinden 3182 lot alındığını görüyoruz. 284 lira 66 kuruş maliyetle. Oyak Yatırım üzerinden 2245 lot alınmış. TEB Yatırım üzerinden 973 lot ve diğer aracı kurumlardan da 1823 lot alındığını söyleyebiliriz. Satış tarafına baktığımızda Phillip Capital ilk sırada 20.000 lota yakın satış yapılmış Phillip Capital üzerinden. İş Yatırım'dan 9580 lot çıkılmış. Garanti Yatırım üzerinden 8688 lot satıldığını görmekteyiz. Info Yatırım üzerinden 8667 lot, Halk Yatırım'dan yaklaşık 7000 lot ve diğer aracı kurumlardan da 24.298 lot satıldığını söyleyebiliriz. Bugün satış tarafındaki aracı kurumların maliyetlerinin üzerinde hisse kapanışı yaptı. Bu nedenle satan kurumlardan Info Yatırım hariç diğerlerinin verdikleri seviyenin üzerinde gün kapanışı yapması hasebiyle hissenin aslında bu kurumların bir anlamda kendileri açısından kötü işlem yaptıklarını söyleyebiliriz. Info ise 283,5 liradan sattığı için günü karlı kapatan aracı kurumlardan biri olmuş. AKD'si bu şekildeydi. Bir de tahtasına bakalım. Kapanış tahtasına 282,5 lirada 13.618 lot alım emri beklediğini görüyoruz kapanışta. 282 lira 75 kuruşta ise 7700 lot satış emri olduğunu görmekteyiz. 10 kademe bazında baktığımızda kapanış tahtasında 19.000 lot alım emri ve yine 10 kademe bazında baktığımızda kapanış tahtasında 20.000 lot seviyesinde satış emri olduğunu görüyoruz. Tahtanın tamamına baktığımızda 50.700 lot alım emri ve yine tahtanın tamamında 90.000 lota yakın satış emri olduğunu görmekteyiz. Son işlemlere baktığımızda 18.05 ila 18.09 yani karanlık odada gerçekleşen işlemlere baktığımızda pek çok farklı aracı kurumdan alım ve satış yapıldığını görüyoruz. Blok işlemler yok, kümelenen işlemler yok, yüklü işlemler yok, binlerce lotluk, on binlerce lotluk işlemler dikkat çekmiyor. Maksimum şurada görüldüğü üzere 500 lot gibi rakamlar mevcut. Durum bu şekilde CVKMD tahtasında bugün için alanı, satanı, AKD'si, kapanış tahtası, istatistiki verileri, değinebileceğimiz bütün hususlar bu şekilde. Umarım gelecek hafta daha iyi olur hisse için. Mutlaka borsada işlem yaparken paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.